Niğde'nin Altınhisar tarafındaki Tepeköy'deyiz. Binanın küpeştelerini koyuyoruz. Pencere ve balkon küpeştelerini. Şu balkondan başladım. Aynı hizada devam ediyorum. Burası oldukça uzun bir yer. İp çektim. Bakın ipi nasıl çektiğimi göstereyim. Bu şekilde. Buranın gönyesini koydum. Şu kenardan ipi bağladım. Şuraya bir tane kağıt parçası, tahta parçası koyuyorum. Çok hafiften bir boşluk var. Bu ipe göre gideceğim. Bu ucunda gönye burnunu kestim aynı şekilde. İpimi koydum. Bakın bu şekilde ipini hazırladım. Aynı şekilde ipe uyarak ve tam terazide buranın küpeşlerini koyuyoruz arkadaşlar. Marmara mermerinden yapıyoruz buranın küpeşlerini. Bugün 15 Temmuz. Ömer Halis Demir'in rahmetlinin köyüne yakın bir köy. Yapıştırıcı almadı buranın sahibi, söylediğimiz halde. Toz çimento atıyoruz.
Balkon olduğu için mecburen tam terazide koyuyoruz. İpimiz sadece doğruluğunu sağlamak. Yani mastar vazifesi görüyor İpimiz. Bakın şu şekilde az bir boşluk bırakıyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz. Orta kısım çok yüksek. Düşük daha doğrusu öyle diyelim. Kenarları yüksek koymuşlar. Getir kuzum hemen. Bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Altlarını sıyırmayı ihmal etmeyiniz. Getir. Tamam, bırak.
Efendim. Muhakkak akıntı dışarıya doğru olsun. Uzun yerlerde, gerçi her yerde terazi lazım tabii ki ama uzun yerlerde teraziye çok dikkat etmek lazım. Çünkü yarın pimapenle kapattığında pimapenci büyük sorun yaşayabilir. Bakın kenar ipi aynı şekilde dümdüz devam ediyor. Yukarısı da aynısı oldu. Bu şekilde devam edeceğiz. Altlarını da sıyırmayı unutmayın. Tekrar tekrar söylüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Balkonumuz bitti. Şu anda ders çekiyorum. Bu şekilde silikonlu ders kullanıyorum. Gri taşlarda silikonlu gri ders. Bejde akemi, Diğer Muğla beyazında beyaz ders kullanıyorum. Dikkat ederseniz bakın bu uç sıfır, bu ucu ile bu uç terazide. Balkonumuzu bitirdik. Boydan boya şöyle doğruluğunu kontrol edebilirsiniz. Binamızın komple balkon ve pencerelerini bitirdik. 3 katlı bir binaydı. İzlediğiniz için teşekkür ederim.